Selamlar sevgili Commonwealth'le savaşan dostları. Bu arada ee, Deniz sormuş. Soran olmuş yani. O bak sen. Dedi ki e, abi ben bu Commonwealth'e internetten baktım. İşte İngiliz şey çıktı falan. Arkadaşlar İngiliz yani British Commonwealth'le bir dakika ya. Sen bana düşman değil mi? What? Ha. Peki. Neyse. Dedi ki abi ben bu Commonwealth'e baktım. İngilizmiş falan ne alaka dedi. Ee, British Commonwealth'le arkadaşlar şey aynı değil. Haberiniz olsun. Buradaki Commonwealth aynı e, şeyler değiller. Bu arada artık sen şu savaşını kazanacaksın mı? Hmm. Şu kaleyi alır almaz benim ilerlemem lazım. Bunlar nasıl geçtiler? Şura üzerinden geçtiler herhalde o zaman. Tirgoviç'te. Hmm. Dağlık değil ama. Asıl şurada yakalamam gerekiyor benim. Hills çünkü. Kullanmayacaktım ama kullanacağım artık. Allah Allah. Dur bakayım ya. Bu da iyi değil ama. Olmadı bir orada bir kuşatalım. O zaman hatta ona göre bir pozisyonlarımızı çekmeyelim mi gençler ha? Hadi, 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 hadi. Dankeschön. Benim filo nerede? yüz üç gemi duruyor orada. Güzel. Şu Portekiz'in biraz bir canını sıkmaya devam edelim. O zaman. Bu arada on yedi gemiyle bizi kuşatıyorlar. Önemli bir olay yok. İlerle abi. Oraya çökeceğim, onu söyleyeyim de. Şuraları çökemek kötü oldu. Abicim salın artık ülkemi ya. Aynı anda kaçınızla uğraşacağım birader. E, Revolt. Al. Revoltçular, revoltçular. Vallahi isyancılar isyancılarla savaşıyorlar ya. Çok ilginç. Yardıma gelmiyorlar. Ee, dal abi. Sen de yardıma dal. Sen de şuraya geç. Allah Allah. Gerekirse sana da dalacağım. Ha, Timişvar'dan çekilmişler.
Hmm, nice. Portekizler orayı kuşatıyorlar ha. Tamam, o kendisi devam etsin. Savaşın sonuna doğru falan. Portekiz'i separate peace'leyebileceğim zaman özellikle mesela o önemli. Sanmıyorum ki Portekiz'i hemen separate peace'leyebileyim. Çok bir şansımız yok. beş yıl falan beklememiz lazım o iş için. Bu arada hazır gelmişken abicim madem öyle şu orduları da, bunlar nereden geçiyorlar? Macaristan üstünü geçiyor. Aha dur bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an yakaladım. Şu an yakaladım o yirmi dokuz K'yı. Dağda yakaladım bir de. Hayatta bırakmam. Aynen öyle. Hadi. Hadi abi. Hala yenemeyecek gibi misin sen? Belki. Çünkü sıfır rolluyoruz. Hmm. Hmm. Şimdi bir dakika dur bakalım. Şu an sen normalde kabul etmiyorsun zaten şeyi. Abi bitireceksin mi artık şu savaşı? Rica ediyorum. Daha ne istiyorsun ya? Vallahi çıkacağım, o olacak ha şimdi. Gürcistan iş yapıyor. Çok ilginç. Saçma. Niye iş yapıyor Gürcistan falan. Bunlar hep kafamızdaki deli sorular. Benim şu an Portekiz'le ilgileniyor olmam gerekiyor ama doğudaki olaylardan dolayı ilgilenemiyorum. Çok ilginç. Nereye çekiliyorsun lan sen öyle? Allah Allah. Hmm. Bunu da yenilirse kayıp, tamam eksi bir yiyoruz da o kadar da değil yani ya. Moral feedlemedik okey de. Yapma gözünü seveyim. İki katı askerim var. Şükürler olsun. Vallahi yani bunu da yenilsek ayıp da harbiden.
Hmm. Bunlar oraya tekrar gitmişler abi. Tolcu'ya doğru ilerleyin o zaman ya. Manpower'ımız da bitiş noktasına gelmiş ama. Hacı şu savaşı bitir. Yorma adamı. Yorma. Nerede ulan benim donanmam? Buradaymış. Şu Portekiz donanmasına bir üzelim o zaman. Adamlar Halep'i aldılar. Kafayı yiyeceğim ya. Dur lan. Orduyu geri getireyim bari. Ha bir orada revoltum eksikti zaten. Sağ ol ya. Kardeşim artık rica ediyorum. Bitirsen mi şu savaşı? Printing press. Hmm. Çok umurumda değil. Oh no. Oh no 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 no. Bunu kazanamayabiliriz. Şu yirmi küsür K gelirse belki. Yetişirse. Yetişemeyecek. Yetişemedi. Yetiş, hiç şansı yok abi yetişmeye. O yüzden ne yapıyoruz? Oturup bekliyoruz. Abi şu savaşı bitir artık bak. Sinirleniyorum. Çıkacağım şimdi. Separate peace atacağım. Göreceksin gününü ha. Adama bak ya. Oğlum bitir artık şu savaşı. Bitir bitir. İlla çıldırtmayacaksın mı adamı ya? Çıkıyorum lan. Vallahi çıkacağım ha. Aha kabul etmiyorlar şu an. Allah'ım yarabbim. Gel de sinirlenme şimdi bu duruma. Gel de sinirlenme abi. Nasıl sinirlenme ya?
Gel de sinirlenme. Yani kendim şey gibi hissediyorum bu. Estağfurullah diyen abi var ya, amca var ya. Onun gibi hissediyorum şu an kendimi. Estağfirullah, estağfirullah. Estağfurullah mı diyordu, ne diyordu ya? O da öyle bir şeyler diyordu ama. Dalın abi. Sen de dal. Çekinme, dal. Hiç ne, ne gereği var? Ha, kazandık. Tamam, dalma, vazgeçtim o zaman. Oo, nice. That's the way I like it. Aha aha, I like it. Oğlum, şu savaşı bitir artık Afganistan. Adamı dellendirme. Bitir şu savaşı. Vallahi çok sinir olmaya başladım. Seninle mi uğraşacağım lan bir de? İşim gücüm yok. Bura ne durumda? Siz koloni. İyi, çok uzak değiliz daha siz koloni kısmına. Ha, burayı da seize'lemek lazımmış aslında ha, biliyor musun? Şu an yapamıyoruz da. Aynen, orayı da seize'lemek gerek. Gerekiyormuş. Ne oluyor? Lan oğlum. Allah Allah. Gene revoltlar yiyoruz, kafayı yiyeceğim ha. Army Tradition. Vallahi bir şey diyeyim mi? Army Tradition. Army Professionalism değil ama Slacken Recruits yapıştıracağım vallahi çünkü askere ihtiyacım var. Ha, şu kaleden nasıl bunlar buraya geçebiliyorlar? Ben de bunu anlamıyorum bu arada. Benim şurada güvenli olmam gerekiyor sözde. <sighs> Oğlum şu savaşı bitir bak. Afganistan. Çıldırtma adamı. Bitir. Bir de onunla mı uğraşacağım ya? Ha, Napoli de geri dönmüş. Şerefsiz Napoli.
Ha, keyfim, şu an keyfim kaçtı. Şu geri zekalı yüzünden, tamam mı bak. Tamamen kaybetmemin tek sebebi şu geri zekalının şu savaşı bitirmemesi. Müttefiklerimin yarısı salak saçma yerlerde işler yapıyorlar. Bana ne? Nereye gidersen git. Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya. Abi bu adam buradan nasıl geçiyor? Biri bana şunu açıklayabilir mi? Bu kaleden nasıl geçiyor bu adam? Nasıl geçiyor? Bu kalenin niye koruyuculuğu yok? Ben bu kaleyi boşuna mı kurdum buraya? Git git yardıma git. Koşun lan. Hadi oğlum. Ya gel gör adamları. Sen şeyde yen. Şimdi yenil işte. Kafayı yersin ya. Allah'ım yarabbim ya. Ne istiyorsunuz? Ne alıyor bunlar? Bunlar bir şey alıyor olabilirler. Buzağı. Buzağı nere lan? Üh. O kadar yer alamazsın. Öyle bir dünya yok. Onu geçeceksin. Ben sana söyleyeyim de. Ha ben şu an şu an keyifler, sinirliyim, öfkeliyim. Çünkü şu kale şuradan geçişi kapatmıyor abi. Niye kapatmıyor? Bu kalede buradan buraya geçişi niye kapatmıyor? Allah'ım yarabbim. Sinirlendim şu an. Şu an sinirlendim. İlla illa Kana abi. Native Rising. Ha bir, bir o eksik zaten, tamam mı? Bir Native Rising eksik. Nerede ulan benim donanmam? Nerede oğlum benim benim donanmam nerede? Buradaymış. Portekiz'in bir canını sıkayım ya, gideyim de. Portekiz'i çıkartırsam rahatlarım belki. Belki değil, kesinlikle rahatlarım bu arada. Bunlar destek de alamazlar değil mi oradan? Alamazlar ha. Bir şey diyeyim mi? Vallahi alamazlar. Vallahi o noktaya geleceğiz şimdi ha, az kaldı. Kaçtılar zaten. Yakalama şansı olan var mı? Yok. Yakalayamadık mı? Üzdü.
Bak gözünü seveyim. Valak ya. Valak adam gibi adam işte yani ama durduğu yere bak yani adamın. Gel de üzülme şimdi bu konuya. Hayır normalde de kazanırdım yani dediğim gibi şu geri zekalılarla savaşmaktan. Tamam yanlış zamanda bir şey de olmuş olabilir. Abi. Şimdi onu şöyle söyleyeyim bir kere. Yuh. Öyle bir para vermeyeceğim. Onu bir geçeceksiniz. Bunu da vermem. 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 Hala kabul ediyorlar. Vermem. Başka neyi var? Sen bir şeyler daha vermişsin. yüzde otuz dört bu. Bir dakika. Dalmaçya'yı salacağım. Bir salmam hayret edersin. Hayır. Kesinlikle onu hayatta vermiyorum. Başka ne yapmış bu? Toprak veriyor bir yerden. Hadi tamam onu al, tamam mı? Hadi onu al. Ona bir şey demiyorum. Hadi onu al. Hadi bunu da verdik diyelim. Hadi Tolcu'yu da al. Hadi Buzağı da vereyim. Buzağı da vermeyi tercih etmiyorum ama. Allah yemin ediyorum. Aa, illa burayı da istiyor. Para vereyim. Savaştan çıkacağım da gidip şu koloniyi alayım. Öyle çıkayım. O şerefsizler. Sallan koloniyi. Çökeceğim oğlum ben o koloniye.
Ermeni ayrılıkçılar. Şimdi küfredeceğim, o olacak yani. Hacı. Ama şerefsizler kabul etmiyorlar şu an. Niye? Kaleyle geçirdiler çünkü. Allah'ım yarabbim ya. Ne istiyor olabilirsin ki? Aa, sana aslında onu veresim yok da. Hacı. Bunu verdim. Dalmaçya'yı salmam sana. Şimdi onu bir geçeceksin. Onu da vermem. Yok. Buraları her türlü almam diyorsun. Tamam. elli iki. O kaleye yetişemedik ya. O kaleye yetişseydik iyiydi. Ya illaki illaki Kaan yine şeyini konuşturacak birader ya. Bunu istiyorlar yani, başka bir şey değil. Bekle abi. Kaan, Kaan konuştursun o zaman. Heh, ne dedin? Ver abicim. Bir tane daha ver. yirmi K tertemiz. Sen yeni pazara doğru ilerle. Al, ordularım gene hayvan gibi güçlü oldu. Şimdi ne yapacaksın? Ne yapmayı planlıyorsun yani?
Feshettik mi? Etmedik. Ne münasebet. Orada burayı Portekizli'den çıkartmamız lazım. O yüzden ee, burayı bir sentlememiz gerekiyor. Neyse onu halledeceğiz. Sırayla abi, her şey sırayla. Doğru mu? Doğru. Bir dakika dur. O hapşuracağım. Ne oldu, bir orduları kaçırmaya başladınız. Hayırdır? Ben de öyle düşünüyordum zaten. Onu da kaybetmeyelim ama. Değil mi? Bekle, on K daha geliyor. Dayan. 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 Az daha dayan. Dayan. yirmi K. İşte bu be. Bu kadar abicim. Fas, sen benim savaşıma gelmedin ki. Hadi kabul edeyim de. Hmm, Portekiz. Moral of Armies. fifteen percent. Olur. Benim yerime savaşabilirsin yani, ben okeyim. Ne? Tolcu. Theodora. Hmm. Şimdi şöyle. Tolcu'yu kaybediyorum. Theodora'yı kaybediyorum. Çok büyük sıkıntı değil. Orayı kabul etmemeyi tercih ederim ama. İtalya'ya çıkmışız.
Bunları yenecek gücümüz yok ya. Tek başımıza yenemiyoruz. Ufacık, minicik. Dur bakayım ya. Şu kaleyi bir geri alalım da. Dur dur. Ben bu işi abi döndürürüm de. Occupied Tavrik. yüzde yirmi iki. Ha, daha hala o kale var çünkü ortada. Geri dönüp Naples'ı da kurtarırım. Açıkçası onun, onun sıkıntı değil. Naples'ı da kuşatırım yani gene. Sıkıntı değilden kastım o. Gidip şurada iki ordusunu daha keseceğiz adamların. Bir şey değil yani o. Tamam şimdi. Şimdi bunların güçlenmesine izin verirsek ileride başımıza ezerler. Ama biraz bir yorulur gibi oldum. Bu videoyu da çok uzatasım da yok o yüzden. Şimdi bunları Hersek'te savaşa çekmemiz önemli olan. Hersek'te savaşa çekersek bunları Hersek'te savaşa çekeceğiz. Sen niye hiç hareket etmiyorsun lan? Aa, olaya bak. Orduyu hareket ettirmemişiz. Hızlı, daha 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 hızlı. O yirmi altı K da gelecek çünkü. Vaz mı geçti onlar? Dur bakayım. Vazgeçti. kırk iki K. kırk iki K yenemem. Öyle bir şey yok. Öyle bir şansımız yok da. Cenevre ile savaşta varmış. Şu an için bunu kullanamam abi. Naples'a geri dönmem gerekiyor. O bir gerçek yalnız. Nerede benim donam? Bir dakika. Bir dakika. Bu adamlar Tolcu'ya doğru geliyorlar. Doğru mu? Benim donanma nerede? Hala orada. Oo, wait what? Niye bu kadar az durumdasınız lan siz?
Attrition mi yediler acaba? Allah Allah, çok ilginç. Ship lost. Attrition mi yiyor? Aha. Şaka yapıyorsun. yirmi beş gemi kaldık. Ayda. Donanma gitti. Bu ne şimdi? Attrition yediğini de görmedim ki. Ay bir de orada niye attrition yiyor? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Üf, keyifler kaçtı, bir şey değil mi? O kadar kaçtı ki belki bundan sonra oyunu bırakabilirim. Donanma gitti ya. Dalga geçer gibi, yemin ediyorum dalga geçer gibi abi. Kafayı yiyeceğim. Keyiflerim kaçtı ya şu an. Saçma. Attrition yemişler yok yere. Niye yiyorlar orada? Yani orada attrition yemelerini gerektirecek bir olay yok. Zaten yarım saat olmuş. Son video çekmeyecektim ben. Çekmemem gerektiğini biliyordum. Temiz kafayla çekmem lazımdı. Neyse. Belli mi olur? otuzuncu bölüm zaten galiba. Belki bitiririz burada ya. Yetebilir yani, oyunu hatırlar gibi oldum. Bir de zevk almamaya başladım aslında Osmanlı oynamaktan. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar.